Spor Yayın TV'den herkese merhaba. Haftanın konuğu programındayız. Sevgili Ali Erkazan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Valla bu akşam saat 10'dan sonra belli olacak nasıl olacağımız.
Hmm, evet, değil mi?
Ama herhalde iyi olacak.
Maça çok az bir zaman kaldı.
Evet.
Sizi yakalamışken sormak istiyorum. Nasıl bir maç olur bu akşamki maç?
Çok zor bir maç olacak kesin tabii ki.
Hı hı.
Çünkü karşımızda çok ciddi bir rakip var. Bütün rakipler ciddidir ama benim fikrimi sorarsanız bu kupada en güçlü, yani şimdiye kadar oynadığımız rakipler içerisinde en güçlü rakiple oynayacağız.
Hı hı. Hı hı.
İtalyan futbolu zaten defansa önem veren, katı oynayan, disiplinli oynayan bir ekole sahip. Lazio grup maçlarını hiç yenilmeden tamamladı.
Evet.
Yani rövanşı seyircisiz oynayacağız ama bizim buradan iyi bir skorla gitmemiz lazım İtalya'ya. Bir de bu takımın özelliklerinden biri deplasmanlarda çok gol atıyor.
Evet.
Yani <clears throat> 2 gol ortalamayla oynuyorlar.
Hı hı.
24 maçın 12'sini dışarıda oynamışlar.
Hı hı.
Pardon, 24 golün 12'sini dışarıda atmışlar.
Dışarıda at.
Yani bayağı zorlu bir rakip.
İyi bir rakip.
Ama biz de Fenerbahçe'yiz tabii ki her şeyden önce. Eğer seyircinin coşkusunu takım <clears throat> sahada alırsa, Fenerbahçe kimliğine gerçek anlamda bürünürse Lazio'yu da yeneriz.
Hı hı.
Belki dün akşamki Real Madrid'i bile yenerdik yani.
Kim olursa yener. Evet. Sizce Fenerbahçe hazır mı maça?
Elbette yani hazır olmak zorunda zaten.
Hı hı.
Bir de biliyorsunuz bir ara oldu milli maçlardan ötürü. Onun sonrasında Akhisar'la oynadık burada. Açıkçası ben o maçta Fenerbahçe'yi beğenmedim.
Hı hı.
Yine son maçlarda olduğu gibi bir yarım saat bayağı bir sıkıntı yaşadık. Bu arada 1-1 yapabilirdi Akhisar. Ondan sonra ne olurdu onu bilemiyorum tabii ki. Yani bu anlamda demin söylediğim gibi Fenerbahçe seyircinin coşkusu kadar sahada coşarsa, seyirciyle bütünleşirse alırız maçı diye düşünüyorum.
Muhteşem bir seyirci var yine dışarıda. Evet. Evet. Tabela nasıl olur?
2-0.
2-0.
Evet. Ama şöyle 2-0. Lazio ilk defa deplasmanda gol atamayacak. Öyle düşünüyorum.
Evet, bakalım. Şimdi muhtemel 11'leri söyleyeyim ben size şimdi Fenerbahçe'nin. Volkan Demirel, Gökhan Gönül, Yobo, Egemen, Ziegler, Mehmet Topal, Meireles, Kuyt, Christian Baroni, Sow ve Webo.
Yani Bekir sakat mı? O yüzden mi Egemen var? Bekir ya ben Egemen'i Çok fazla beğenmiyorum açıkçası. Çünkü çok şuursuz oynuyor. Topu oyuna sokuşu hiç yok.
Hı hı.
Rakibe hamle yaparken çok riskli yapıyor. Yani timingleri falan o kadar iyi değil. Bir de gelen topa vuran bir stoper anlayışı var. Bekir biraz daha hani topla çıkabiliyor. Daha kontrollü giriyor.
Hı hı.
O yüzden ben Bekir'i tercih ederdim yani ama tabii sonuçta hoca Aykut Kocaman o nasıl takdir buyurmuşsa takım öyle çıkacak sahaya.
Evet, onu da söyleyeyim hemen.
Tabii ki Emre gibi bir oyuncunun Avrupa kupalarında oynayamamasından ötürü bu maçta olmaması Fenerbahçe için bir dezavantaj ama ben Christian Baroni'nin daha fazla inisiyatif alması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha oyuna konsantre olması gerekiyor. Çok böyle geride oynuyor. Sanki hiç risk almıyormuş gibi, biraz korkak oynuyormuş gibi. Daha böyle basarak, daha inisiyatif alarak oynarsa evet yani Meireles'in elbette bir kumaşı var belki ama geldiğinden beri ben çok fazla bir kumaş görmedim yani.
Daha atak görmedim.
İnşallah o da bu maçta patlar. İleri ikilimiz güzel. Yani Webo ile Sow'un çok iyi anlaşıyor olması.
Hı hı.
Kayt son haftalarda düzeldi.
Hı hı.
Yani bu tarafta çok fazla bir sıkıntı yok ama bizim sol tarafımızda işte Ziegler oynasın, Hasan Ali oynasın, Caner oynasın. Bunlar daha çok ofansif ağırlıklı oyuncular oldukları için ot kanattan arkaya atılan topları Yobo yetişip toplamazsa tehlike oluyor. Yobo da tabii hem stoperde hem sol kanadı kapatma gibi bir enerjiyle oynadığı zaman elbette o da hatalar yapabilecek.
Düşüyor.
Umarım bu akşam öyle olmaz.
Umarım evet güzel bir maç olur. Taraftar muhteşem yine. Maça çok
Tabii taraftar hazır. Şimdi ben
az saatler kaldı.
öğlen 12'de falan çıkmıştım ama başlamışlardı yani.
Hı hı.
Ta Moda'dan oralardan geliyordu sesler.
Evet evet. Evet. Hemen Aykut Kocaman deyince Aykut Kocaman'ın değiştirdiği futbolcularla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi evet ya
Maç içinde, saha içinde oynanırken.
şöyle bir gerçek var tabii ki. Bir takımı hocasından daha iyi kimse tanıyamaz.
Hı hı. Bilemez.
Ama sahada oynanırken oyuncunun performansını tribündeki seyirci de görüyor.
Hı hı.
Şimdi öyle maçlar oluyor ki öyle futbolculara o kadar zaman tahammül ediyor ki Aykut Kocaman. O zaman tribünde bir homurdanma başlıyor. Ya bunu biz görüyoruz. Sen nasıl göremiyorsun diyor. Peki gördüğünü de ispat ediyorsun ama 10 dakika kala. Bu adam yarım saattir kötü oynuyor. Ne bekliyorsun yani? Bir oyuncu Hata yaptığı zaman hemen al demiyorum ama hataları peş peşe sıraladığında artık o oyuncu sahada güvenini yitirmiş demektir.
Hı hı. Hı hı.
Onu da seyircinin kucağına atıyorsun.
Israr etmemek gerekiyor. Değiştirmek.
Yani al bir an evvel o çocuk da kurtulsun, sen de kurtul. Yani doğru kullanmadığı ya da yeterince kullanmadığı oyuncular var. Bunlardan bir tanesi Sto.
Evet.
Bu çok genç bir çocuk. 23 yaşında daha. Geçen sene çok iyi bir performansı vardı. Bu sene ne olduysa bu çocuk yok. Kazanmak hocanın görevi. Yani kendi kendine bu çocuk toparlayacak hali yok. Destek oluyor. Demek ki o desteklerimi göremiyor. Nedir bilmiyorum yani. Bir şanssızlığımız tabii tam Salih oturmuşken çocuk sakatlandı. O bir talihsizlik. Mehmet Topal bilmiyorum var mı kadroda.
Mehmet Topal
Ama geldiğinden beri beklediğimiz performansta değil.
var.
Yani orta sahamızda Emre oynamadığı zaman sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Topu ileriye dikine götürecek oyuncu yok.
Götüren adam yok. Evet.
Yani şimdi Alex'e döneceğim de ikide bir de Alex, Alex diyor ama Alex bu takımı ileriye taşıyan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Bunu bir de Emre yapıyor. Bir de kanatta oynadığı zaman Stoch yapıyor. O da kaleye dikine gidebilen, oyuncu ekart edebilen, şut atabilen, sürati olan bir oyuncu. Ya bu yetenekleri olan bir oyuncuyu kazanmak gerekiyor. Sol kanatta soldan sol kanat oyuncusu yaratmaya çalışmanın bir anlamı yok.
Anlamı yok değil mi?
Elbette adam oynamış oralarda söylüyor ama adamın mevkii santfor. Ha Webo var. O da santfor. Çift santfor oynayacaksan öyle değişerek oynayabilirsin. Ama bunun içinde mesela Stoch'u sol kanatta oynatsan öndeki o ikiliye daha çok top gelecek. Araya top atabilecekler, işte yandan orta yapabilecekler. Bu iki oyuncu da defansa basabiliyor, yer değiştirebiliyorlar, çalışkan oynuyorlar yani. Kayıt da onlara ayak uyduruyor. Bu şimdi sol kanattan solun orta yaptığını gördünüz mü? Çizgiye iniyor, dışarıya çıkartırsa çıkartıyor ya da oradan vuruyor.
Hı hı.
Çünkü o kanat oyuncusu değil. Yani Kayt biraz sağ tarafta o işleri yapmaya çalışıyor. Şimdi rakip antrenör de bakacak, ha bu adam sağ taraftan geliyor. Ben o zaman orayı kapatayım, orta yaptırtmayayım en azından.
Orayı kapatayım. Evet. Ona göre.
Seni tek kanada mahkum edecek.
Evet, değil mi?
Orada sıkıntı oluyor tabii. Ama çok koşan, çok basan bir orta sahan olursa onları kapatırsın. Bizde o da pek fazla yok. Takımın yaş ortalaması 30. Yani o da bir handikap.
Hı hı.
Ama hiç 30 gibi oynamıyorlar oynadıkları zaman. İşte 33 yaşındaki Kayt her yere koşuyor.
Ama nereye kadar yani? Şimdi 32 yaşındaki Webo'yu aldık. Tamam, geldiğinden beri 40 yıllık Fenerbahçeli gibi oynuyor ama nereye kadar oynayacak göreceğiz yani bunlar. İnşallah biz yanılırız da.
Evet, inşallah güzel bir maç olur.
<clears throat> Bunların tedbirlerinin alınması lazım. Yani ayrıca şimdi biz Lazio'yu geçtiğimizi varsayalım. Karşımıza çıkacak muhtemel rakipler şimdi Chelsea Rubin Kazan'la oynuyor.
Hı hı.
Ve elbette herkes gibi benim favorim de Chelsea.
Da.
Chelsea Rubin Kazan'ı geçer. Tottenham Basel'le oynuyor. Büyük ihtimalle Tottenham da Basel'i geçecek.
Hı hı.
Benfica Newcastle.
Benfica
Bir bu maç biraz ortada. Yani oynayacağın rakipler bundan sonra Lazio'dan daha güçlü rakipler.
daha güçlü rakipler.
Yani şimdi dün akşam Fatih Terim ne alaka buraya döndünüz diyeceksin de Türk futbolunun durumu açısından örnekleyeyim.
Hı hı.
Real Madrid maçı sonrası tabii ki oynadığımız takım Real Madrid falan gibi sığınmacı bir anlayışla değil ama araya bunu da ama sen sonuçta bunlardan biriyle oynayacaksın zaten.
Hı hı.
Ya aksi takdirde o zaman biz şey yapalım. Bizim takımın kapasitesi 3. tura kadar, bu turdan sonra biz katılmayalım, kafadan elenmiş olalım.
Biz katılmıyoruz.
Böyle bir şey yok. Yani Real Madrid'le de oynayacaksın. O da sonuçta bir takım.
Hı hı.
Sen de bir takımsın.
Sen de bir takımsın, iyi bir takımsın.
Bunun arkasına sığınmayacaksın.
Evet, iyi bir takımsın dedi.
Ya da o zaman öyle transferler yapacaksın. Onların seviyesine çıkacaksın. Ondan sonra
Galatasaray'ın transferleri iyi ama bu sene.
ne iyi oynayamıyorlar ki işte Sneijder'i dün oyundan aldı.
Hı hı.
Drogba'yı Real Madrid'in bir stoperi var.
Drogba.
19 yaşında çocuk sildi süpürdü. 19 yaşında Fransız bu çocuk.
Hı hı.
Herhalde Fransa milli takımında çok izleriz. Sildi süpürdü yani Drogba düşüyor kalkmıyor. Öyle o bildiğimiz Drogba yok. Hele bir tane top buldu 18 yayının üstünde. Önceki Drogba onu kaleciyle beraber yapıştırırdı yani. Gitti dağlara taşlara vurdu.
Evet, evet.
Adam doymuş oynuyor. Sneijder işte yoktu dün. Yani isimleri kalmış onların ama tabii o Galatasaray'ın problemi, bizim değil.
Hı hı.
Fakat hani her yıldız oyuncuyu aldığın zaman illa başarılı olacak diye bir şey yok. Al biz de Krasic'i aldık.
Olacak diye bir şey yok.
Nerede? Tribünde oturuyor.
Görmüyoruz değil mi? Evet.
7 milyona aldık.
Önemli olan Türkiye'de oynayabilmeleri.
Ya geldiği takımda bana şimdi Salih'i 1,5 milyona almışım. Krasic'i 7 milyona almışım. 50 kere Salih'i tercih ederim ben. Krasic'le mi uğraşacağım? O kendini hazır getirecek bana. Ben onu yetiştirmeyeceğim.
Burada ne yaptı önemli değil mi?
27 yaşındasın. Sen Juventus gibi takımdan gelmişsin. Oraya nerelerden gitmişsin? Sen bana geldiğin zaman çatır çatır oynayacağım.
Oynayacak
Ben seni avutacak değilim yani. Avutacaksam niye 7 milyon verdim?
değil mi?
Tabii.
Evet, Galatasaray maçına dönelim siz konuyu açmışken. Real Madrid 3, Galatasaray 0 oldu.
Ya dünkü maç Real Madrid hiç sıkmadan oynadı.
Nasıl bir maçtı? Hı hı.
Galatasaray'ın yediği goller biraz defansın hatasından kaynaklanan gollerdi ama yani sonuçta Real Madrid bu kupaların en büyük favorilerinden biri. Tecrübeli oyunculardan oluşuyor, kaliteli oyunculardan oluşuyor. Yani ben şunu söyleyebilirim. Galatasaray'ın dün akşam hiçbir şansı yoktu. Real Madrid kötü oynadı belki ama biraz sıksalardı çok daha başka bir şey olurdu. O defans hataları olmadan da kendi yarattıkları pozisyonlar olabilirdi yani. Burada da muhtemelen Galatasaray prestij için oynayacaktır. Real Madrid'i yenmek için oynayacaktır. Turu geçme istekleri elbette var ama gerçekçi olmak lazım. Real Madrid daha kimseden 4 tane gol yememiş yani. Galatasaray'dan mı yiyecek burada?
Evet.
Tabii yerse bilmiyorum.
Belli de olmaz ama <laughs> umarız yerler diye.
<laughs> Tabii top yuvarlaktır ama <clears throat> işte bu tip takımlar topu çok fazla yuvarlak bırakmıyorlar. Kendi yönlerinde yassılaştırıyorlar.
Evet. İstedikleri gibi kullanıyorlar değil mi?
Tabii. Yani öyle oyuncular var ki işte. Şimdi mesela sen de alıyorsun işte Meireles'i biz 10 milyon bonservisle aldık.
Hı hı.
10 da kendisine veriyoruz. 4 seneliğine 20 lira.
Evet.
Şimdi ne olacak bilmiyoruz ki ortada Meireles diye bir oyuncu yani cezasının dışında oynadığı maçlarda ve hani oyuna çok fazla bir katkısı yok.
Cezası bitti. Hakim değil, değil mi? Evet.
Bir katkısı yok. Beklediğimiz o basma, top kapma, araya atma işte yani Meireles kalite Chelsea'den geldi bu adam. Yani şimdi o parayı da vermişsen haklı olarak beklentin yüksek.
Farklı bir yorum bekliyoruz.
<clears throat> Yani hatalarımız transferde bu sene çok fazla.
Evet. Hemen sanat camiasına geçmek istiyorum.
Bizim tarafa.
2013 yılı biraz yaprak dökümü gibi oldu
Ha bu oraya gelmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu akşamki yani Lazio'nun ileride Santfor Klose oynuyor.
maçlar. Hı hı.
Fakat onun arkasında oynayan Brezilyalı bir orta saha oyuncusu var. Hernanes diye.
Evet.
19 maçta 11 gol 7 asistle oynuyor bu adam. Orta saha oyuncusu. Yani Lazio'nun en çok güvendiği adam.
Hı hı.
Ona Aykut'un galiba özel bir önlem alması gerekiyor.
Almış olmasını umuyoruz.
Çünkü o takımı yürüten bu oyuncu. Onu bir kilitlersen elbette canım.
Herhalde analiz ediyorlardır değil mi? Teknik direktör olarak maçları önceden izleyip takip ediyor olmaları gerekiyor değil mi?
Yani ben buradan hatırlatayım da diyor tabii yardımcısı gitmiş işte kendi de bakıyordur.
Evet. Hı hı.
Klose zaten çok önemli bir santrfor. Öyle çakılı oynayan bir santrfor değil. Hem hava hakimiyeti var, fiziği iyi zaten. Sağa sola kaçıp arkadaşlarına alan açabilen. Sonuçta Alman ekolünden gelmiş.
Hı hı.
İyi bir santrfor yani. Kariyerli bir santrfor. Arkasında da böyle bir adam olunca bilmiyorum, bizim defansa çok iş düşüyor yani.
Evet.
Şimdi gelelim sanatımıza.
Sanat dünyası. Evet, yaprak dökümü yaşanıyor sanki.
Ha, maalesef.
Yaşar Güner vefat etti evvelsi gün.
Evet.
Allah rahmet eylesin diyoruz buradan da.
Toprağı bol olsun. Çok sevdiğim bir abimdi.
Toprağı bol olsun.
Çok onurlu bir insandı.
Hı hı. Nice değerleri kaybettik bu sene.
Bu bizim piyasanın böyle dengesizliğine kızdığı bir döneminde çekildi kenara.
Hı hı.
Kendini teslim etmemek için bakkal dükkanı açtı.
Hı hı. Evet.
Karnını bakkal dükkanından elde ettiği gelirle doyurdu.
Evet. Hı hı.
Ne zaman ki kendi ilkeleri doğrultusunda bir iş çıkar, o zaman dönerim dedi ve öyle onurlu bir insandı. Yani benim çok sevdiğim bir abimdi. Tekrar toprağı bol olsun.
Evet, hepsini rahmetle anıyoruz. Hemen pazar günkü maça geçeyim. Ordu Spor maçı var haftaya.
Haftaya yani pazar günü.
Evet, deplasmanda.
Şimdi Ordu Spor zaten biliyorsun aşağıda kurtulmak için oynuyor.
Hı hı.
Aşağı yukarı iki takım belli orada bana göre. Mersin'le Akhisar tamam ama üç takım için, yani üçüncü takım için Ordu Spor, Karabük galiba, bir de Gençler Birliği mi?
Hı hı.
Ordu, Karabük. Yani 3-4 takım var orada. Üçüncü takım olmaya aday. Bunlardan biri de Ordu Spor. Yani elbette çok o da zor bir maç olacak. Hele biz bir de bu Lazio'dan çıkıp gideceğiz oraya.
Gideceğiz.
İşimiz zor. Yani Ordu'dan da umarım, çünkü artık Fenerbahçe'nin puan kaybetme lüksü yok.
Bir sorun kaybetmemesi lazım.
Galatasaray'la aramızda 4 puan var. 33. hafta buraya Galatasaray 4 puanla gelirse şampiyon oldular demektir.
4 puanla
Yani sen burada yensen bile son hafta biz Karabük'e gidiyoruz.
kaçırmış.
Onlar da Trabzon'la oynuyorlar.
Hı hı.
Yani Trabzonspor bir düşme potasına yakın olan takımlardan biri de Trabzon ama sanıyorum o zamana kadar onlar düzelirler. Trabzonspor'un ben zaten Galatasaray'a direndiği hiçbir maç hatırlamıyorum. O yüzden rahat olacaktır o maç.
Evet, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz buradan.
Evet.
Çok az bir süresi kaldı.
Bizi izlemeye devam edin. Bu akşam inşallah 2-0.
Evet, umarım güzel bir sonuç alırız. Evet, yayınımız sona erdi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.